Daha sekiz levele basmıştım biliyorsunuz. Ee, köy binasını ve ıı, ha. Ee, şu an köy binası mı bir iki şey hmm, adamlar saldırı yapmış. Tam düşmüş olabilir. Evet. Köy binası sekiz. Ah. Kaç? Of, yirmi elmas. Seviye atladım. Evet, şimdi bunları da yükselteceğiz. Evet. O altmış sekiz tane şey var. Klan. Ama bunlar yükselsin, biz bir şeyler yaparız. Altı kısaları yapacağım. Şimdi ilk demin depoları dikelim. Bunu dik. Keşke bizim hızlandırma büyümüz olsaydı ya. Sonra gel. ıı, dik. Bunu dik. Sonra önce şu engelleri bir şeyler diyelim. Sonra gel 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 gel. Bu var. Sonra buradan sessiz olan duvarları. Duvarlara dik buradan. Şu köşeden başlayalım. Galiba elli tane vardı. Burada elli tane vardı. Bakalım elli tane. Öyle. Öyle öyle. Evet, net elli tane var ya. Bulalım. Başka bir bakalım. Hmm, evet, elli tane duvar. Evet, şimdi bu duvarları basalım mı arkadaşlar? kırk iki bin. Şimdi dur, yükseltme şeyini biz bir gelelim. Hmm. Tasarım dur. Daha sonra diyelim. Şu engelleri bir kaldıralım. Kaldır. Bunları da kaldır. Sonra savunmalardan bir dakika, bir gün iki saat. Şöyle size şuraya bir dikelim. Ay, iki tane mi? Tamam. Sonra şuradan iki tane şunu dikelim. Sonra buradan şöyle bundan dikelim, bunu dikelim. Sonra bir tane bir tane bundan, bir tane de bundan, neler neler bastık. Şimdi şunu da temizle. Hepsini temizle. Hepsini. Artık şey aç.
Ah. Yani ben Aa, iki yüz seksen beş elmas, bin beş yüz beş yüz elmas, bin beş yüz elmas. Yuh. iki yüz tane şey artık yani. Yani abicim yani, yani gelişiyoruz ya. Ben moda on saniye giderken tasarım düzenli diyeyim. Şimdi o bir kalk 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 kalk. Ben şu sırayı şöyle koyalım, böyle yaparız önce. Kalır. Şöyle. Bir tane daha. Arkadaşlar şu an beyin usulü geçiyorsunuz biliyorum ama. Burayı. Aa, o ne? Ben bunu aa, üç level olunca böyle mi oluyor? Ne? Aa, dört level yükseliyor mu? Nerede o? Aa, yeni fark et. Tabii şimdi bir de bizim klanda Yiğit var. Full hesap kardeşimiz ya. Oğlum. Ama dokuz yani çok acayip fazla basacak şey var. Bayağı fazla basacak şey var. Tanesi bundan dolayı. Şimdi e, savunmaları basıyoruz. Bir dakika. Bunu basacağım. Şimdi duvar basacağım. Ama ilk önce gel şurayı tasarımı düzenle. Şimdi dördüncü inşaatçımızı da almıştık. Arkadaşlar o videoyu izleyen şahıs kardeş, yani kardeşlerimiz varsa hmm, çok güzel bir videoydu. İzlemeyen kardeşlerimiz varsa da koşsun videoyu hemen bence izlesin. İnşallah bunlar üç level'e kadar yükseltilir. Son beş neydi dört level yükseltilir sadece. Yani bu levelde yani hepsini basacağım. Ne var ne yok her şeyi basacağım. Bunu buraya koy. Sonra bunları buradan çekmemiz gerek. Şöyle. Ya biraz daha şuraya taşıyalım.
Evet. Aa, dört tane yay var. Bununla beraber altıya eşitlenmiş. Ben altı tane var, sekiz oldu. Ne yapacağız biz? Onları nasıl basacağız diye düşünüp sayıklıyorum. Sayıklıyorum ne ya? Arkadaşlar anlamını bilen varsa ve öyle bir kelime varsa yoruma tane tane açıklayabilir. Evet, bunları da koyduk. Hmm, evet, hadi. Arkadaşlar düzen yapmak zor değil ama yükseltme düzeni yapmak biraz zor olabilir mi bilmiyorum. Bu on bir, o on bir. Yani arada bayağı fark var ve buradan da beş tane oldu ve hala tuzak var. Hala tuzak var yani. Bu ne kanka? Bu ne? Şimdi şuraya koyayım. Burada elli tane. Şöyle, böyle, çek, böyle çek, böyle, böyle. Yok, öyle olmayacak. Kaldır. Böyle bu kadar. Birlikte basacağım için tam olması gerek. Seç, kaldır. Doğru mu? Tam iki tane buraya koyayım, hiç olmaz. Kaydet. Tamamdır. Şimdi hmm, yükseltme vuracağım için etkin olarak ayarla.
Tamam, daha sekiz levelde daha iyi olacağız. on dört kupa cepte. Lütfen de botar. Yani o iksir adamsınız be adam. Şimdi almayacağım, paketlere bakacağım. Oo, çok pahalı. Anında gelişim. Savaş desteği, bina temeli, altın yardımı, iksir bu. Ama çok güzel altın. Ya yani. Tüm toplar sekiz ve bunlar dokuz, sonra ona basacağız. Basıp lütfen. Bakalım burada şeyimiz varmış. Altın, altın, altın. Arkadaşlar benim ıı, altın sıkıntısı çekiyorum şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni duyuyor musun? Arkadaşlar. Arkadaşlar artık dur. İlla iki bin üç yüze kastım. Ama kara iksir çok oluyor. Ana. Ana.
Lan, lan boş ver oğlum. Para iksiri sık. Ana biz buradan domuz. Biz daha yedinci seviyeyi bitirmişiz. Ben bugün ben bugün o klan kulesini basacağım. Bir tane de savaş yapmayacağız. Bunları basacağız abi. Ben galiba hmm. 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 Yani beş yüz bin onların ikisini yapak mı? Yap ağır iskelet. Tüm oyunu bu büyücü sağladı. Dur bir dakika, bir hesaplama yapıyorum. Galiba bir tane savaş yapmak zorundayız. Balonlarım zaten önden cephe oluyor. Arkadan da Allah'a kavuşuyor. Tamam, buna da alayım. Şimdi adam bin iki yüz oldu. Galiba basıyorum klanı. Ah, dört klanı. Yani yani arkadaşlar yani dokuz yüz yirmi beş yani biraz fazla, o yüzden bas. Hadi. Hadi hazır mısınız? Şimdi bak bir nokta iki milyona ba- yani basılamayan bir şey var mı şu an? Yok. Var. Hava bat. Bir de hava savunması var. Abi o hava savunmalarını basacağız. Bunları basacağız sekiz yüze. Bir de bunları altı yapacağız. Kanka çok iyi olacak ya. Bunları altıya kadar yükselteceğiz. O dokuz yüz yirmi istiyor yani. Şey olacak. Ben editlerken on on beş dakika falan işler herhalde ya da yirmi dakika falan. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.